Diyarbakır Siverek Karayolu'nun Yuvar Mahallesi civarında Ahmet G idaresindeki 60 HL 708 plakalı otomobil Hakan G yönetimindeki 42 JL 309 plakalı tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Çarpmanın şiddetiyle otomobilde bulunan 24 yaşındaki İbrahim Ertaş olay yerinde hayatını kaybederken sürücü Ahmet G ağır yaralandı. Araçta sıkışan genç adamın cenazesi itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkarılarak morga kaldırılırken ağır yaralanan otomobil sürücüsü ise hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.